Bu arada yanık kokusu geliyor.
Şimdi bir tek bonfileye söyledik.
Aldınız mı siz de? Yani yanıyor, yani yanık
Vallahi evet, bir şey mi yanıyor Reşat?
Bir şey mi
Geliyor Reşat
kokusu geliyor.
yanıyor?
Bey.
Efendim?
Bir şey mi yandı?
Bir şey yanıyor, evet.
Aman da bugün
Yağ yanıyor
Yağ yakmış olabilir.
şefimiz bize neler yapacak?
sanki.
Aman yapacak acaba?
Yo, yağ yanmadı.
Çorbanın yağısı
Biber yan.
Dün benim üstüme çok geldiler.
yanıyor galiba.
Servis geç kaldı, geç kaldı.
Biber, biberi tabii ki yakıyorum.
Bayağıdır bekliyoruz yani.
Ne için yakıyorum biberi?
Şurayı bir tamamlayalım. Şimdi yani sunum eyvallah tabii ki çok önemli. Fakat şimdi benim hala anlayamadığım, çözmeye çalıştığım konu şu.
Buyurun.
Sen onları yapma niyetiyle geldin değil mi?
Evet, evet.
Peki hadi bir tanesinde
Yani niyet oydu ama yetişmemiş sanırım.
Olmadı.
tutturamadın. Bir tanesinde yetiştiremedin. Salatan da dahil, tatlı hariç, e, hiçbirinde gönderdiklerinle alakası yoktu.
Salatada, e, salatalığın
Sosları eksikti, sunumlar eksikti, içerik, tat, lezzet, pişirme tekniği.
Benim sunumlarıma laf söyledi. Sunumun yetersiz dedi.
Hani bir hata olur,
Kendi sunumunda
Süleyman Bey, şimdi e, siz
yetiştirememe olur.
gördük.
sürekli benim ismimi söylüyorsunuz ama
İlk bir çorbasında e, bir maydanoz esprisi vardı.
Bir saniye Süleyman. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Bir hata, iki hata, üç hata, dört hata ama bütün menü baştan aşağı hatalıydı. Yani hani neden olmadı anlayamadım. Yetiştirilemeyecek, o sunumları yapılamayacak bir menü olduğunu düşünmüyorum. Siz düşünüyor musunuz? Hani vakit
yani bana
Yani e, haz-
açısından.
Ben de düşünmüyorum.
yetersiz kaldı, bilmiyorum ben.
Sana yeter. Yani zaman timing hatası mı? Zamanını mı iyi kullanamadın?
E, ben evet, hani zaman bana yetersiz geldi.
Anladım.
Çünkü ben hani hem e, ruhsal olarak hem cismen rahatsızlıklarım olduğu için yani bana yetmedi o süre.
Biz de zaten bu
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
zamana göre bir menü seçip buraya geliyoruz. Bu zamanı bilerek buraya geliyoruz. Buraya geldiğimizde bize bu zaman verilmiyor. Bunu önceden bilerek geliyoruz. Yani buna göre bir menü yazmanız lazımdı.
Ya ben dünkü menüye göre ideal bir zaman olduğunu düşünüyorum iki buçuk saatin.
Ve
zaten yani menü e, şimdi planlama yaparken zaman, işte yapacağın sos, bunların hepsi daha öncesinden planlanmış olması lazım ki mutfakta işte e, şeyler olmasın.
Tabii bak şimdi zaman, kamera, heyecan, yarışma, rekabet hepsini bir katalım.
Tabii tabii hepsini
Menüyü, menüyü baştan aşağı ona göre yapmak lazım, evet.
Evet Zuhal Hanım.
Teşekkürler. Ha yağ yaktın, o kokmuş.
Evet.
Şimdi benim gerçekten hem e, ruhsal olarak hem e, vücudumun bazı sorunlarından ötürü biraz hani e, hızlı olmakta zorlandım ve bu sebepten dolayı iki tane soslarımdan yetiştiremedim ki onları da ben zaten menüde yazmamıştım. Yani koyabilirdim, koymayabilirdim. Belirtseydim evet yapmak e, mecburiyetindeydim ama belirtmediğim için açıkçası hani ona çok takılmadım. Eğer ki bilseydim bu kadar çok olay olacağını, mesela üstümü ben de değişmezdim en azından. Hani önlükle karşılardım onları ama o sosumu yapardım.
anlam veremedim açıkçası. Şöyle bir yemek yarışması, biz buraya zorunlu olarak katılmadık. Herkes kendi bilinciyle, isteğiyle katıldı. Bunu yapabileceğini düşünerek katıldı. Bu stres ve planlama ortamını başarabileceğini düşünerek katıldık. Melek Hanım'ın ruhsal bir problemi var. Yemekte değil de bir doktora görünse onun için daha iyi olur.
Melek Hanım ruhsal ve fiziksel olarak sağlık problemlerinin olduğunu söyledi. Lakin bu durumunu biliyordu.
Yarışmanın süresi de iki buçuk saat. iki buçuk saatlik sürenin ona bu durumdan dolayı yetmediğini söyledi. O zaman bu yarışmaya katılmaması gerekiyordu.
Melek Hanım'a gerçekten inanamıyorum. Ruhsal sıkıntım varsa Melek Hanım burada ne işin var? Saat zaman diyorsun, bu menüyü kendin yazdın, kendin getirdin. Buna göre burada yapacaktın ki zaten menüm beş kalem ve çok basitti. Her şeyde patates koymuşsun ablacığım ya. Her şeyde patates.
Ben de bu arada humus çorbası çok severim. Onu da söyleyeyim. Her Kıbrıs'a gittiğimde içerim.
Kıbrıs'ın, Zuhal Hanım, Kıbrıs programından sonra zaten annemle sırf pastırmayla hellim için Kıbrıs tatili araştırıyoruz. Annem dedi ki gidelim şu sucuktan <laughs> alalım.
Süper. Çok güzel. Çok yememek lazım. <laughs> Biraz yağlı baharatlı ama mükemmel. Ya inşallah fırsatınız, imkanınız olur. Gidin. Gidin görün güzel yavru vatanımızı. Gerçekten de çok keyifli. Seyirciler hala onu konuşuyorlar.
Bayıldık, bayıldık,
Bir daha yaparız Kıbrıs belki.
Evet, çok güzeldi, evet.
bayıldım.
Bizde sürprizler bitmiyor.
Çok şeyler, e, eleştirileri bile çok pozitife çeviriyorlar.
Kibar, naif değil mi?
Evet.
Tam da üstüne geldik o hafta İstanbul'da aman kıyamet koptu. <laughs> Evet, yani zaten onlar hep böyle güleç yüzlü, daha yumuşak başlı, sakin, bir de ada psikolojisi şeyler yani çok sıcakkanlı.
Çok. Konuşma,
Asla sinirli bir Kıbrıslı ben daha görmedim. on beş yıldır gelip gidiyoruz.
konuşma tarzları çok tatlı.
Asla gergin, sinirli, suratı asık tanımıyorum. Yani ara ara herkesin o insanlık hali ama onlar genel olarak çok güler yüzlü ve çok dost canlısı insanlardır. Bir kez daha selam olsun yavru vatanımıza.
Kıbrıs'ı bize merak ettirdiler.
İnşallah gidersiniz bir gün. Evet.
İki çorba geldi. Çorbaların devamı herhalde on dakika sonra gelecek. Reşat Bey.
Yok, on dakika daha dolmadığı için Süleyman Bey zamanım var ya hani. O yüzden bekleyebilirsiniz daha.
Yani iki çorbayı servis ettiniz ama bekliyoruz. Yani ben de bu kadar beklemediniz servis sürecini.
Tamam, bekleyebilirsiniz. Siz beklemeye devam edin. Ben getireceğim Süleyman Bey.
Reşat Bey birkaç gündür sessizdi, bugün biraz yorulmuş.
Reşat Bey biraz sessizliğini bozuyor. Yani iki gün kameralara oynadı. Bugün artık o sessizliğini bozuyor.
Hayır, ben iki gün kameralara oynamadım. Ben benim, benim sessizliğim e, yemeklerimle konuşulacak şimdi.
Öyle mi yaptın?
Siz ona dikkat edebilirsiniz.
Asaletindendir.
Şu an yemeklerimin lezzetiyle konuşacağım ben.
Evet, o yüzden iki çorba geldi. Diğer çorbaları da üç dört dakika bekliyoruz. Yani bir masaya yemek servis ediliyorsa aynı anda, yani o tepsiye sığmıyorsa bir dakika sonra diğer yemeğin gelmesi gerekiyor.
Siz, sizde de bekledik yani, kusura bakmayın ama sizde de bekledik.
Ben de çorbayı bu kadar beklemediniz. Hiçbir yemeği bu kadar beklemediniz.
Şöyle.
Nohutları kendin değil mi?
Bekledik Süleyman
Teşekkür
Evet, kendim
Bey.
ederim.
Yaptığını farz ediyorum.
yaptım.
Kendim
Evet,
Haşladın.
haşladım.
Bekledik, size de bekledik.
Heh.
kendim haşladım, evet.
Evet, son bir çorba. Hatta iki çorba. Kendininkini de al gel. Artık tadıma geçelim.
Buyurun Süleyman Bey.
İşte peçeteliği uzatabilir misin
Teşekkürler.
Tabii.
Tuğba'cığım? Hadi gel.
Hemen ekmek.
Ben de alayım.
Reşat'cığım. Afiyet olsun günün ilk yemeği için. Buyursunlar.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Elinize sağlık.
Eline sağlık.
Afiyet olsun Zuhal Hanım.
Ekşi sevilen bir çorba arkadaşlar. Ee, yanına limon da koydum. İsterseniz, arzu ederseniz limon da sıkabilirsiniz.
Ben sıktım. Hmm.
Üstündeki acı yakma olayı biraz fazla sanki. Böyle biraz boğaz şey yapıyor. Diğer tatları almamızı biraz engelliyor. Bir de biraz nasıl yaptığınızı anlatır mısınız?
Aslında tatlı. Tabii e, humusları ilk önce güzelce bir yıkadım burada. Nohutları, şey pardon nohutları.
Nohutları.
Güzelce yıkadım.
Ödüm koptu. Humus yıkadım derken.
Nohutları güzelce bir yıkadım. Ee, bir on beş yirmi dakika karbonatlı suda beklettim. Ondan sonra düdüklüye koydum. Güzelce bir haşladım kendisini lokum kıvamına gelene kadar. Sonra e, onu blenderdan çektim. İçine tahin, sarımsak, kimyon bunları ekledim. E, güzelce bir humus kıvamına geldi. Biraz da zeytinyağıyla bağladım. Sonra tencereme koydum. Suyla falan böyle bağladım. Lezzetlendirdim, aromalandırdım.
Üzerine de biber yağı yaktın.
Biber yağı ve maydanoz.
Peki. Melekçim senin de...
Ben bir şey daha sormak istiyorum aslında.
Ha sor canım.
Yani servis esnasında dikkatimi çekti. Ee, siz servis yaparken süzgeçten geçiriyordunuz. Acaba hani yaparken mi vaktiniz yetmedi yoksa böyle mi planladınız?
Japon süzgecinde.
Çünkü ben genelde görmüyorum böyle servis esnasında süzgeçten geçirmesini.
Oo, bak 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 bak. Nelere dikkat ediyorlar.
Yok, e, içinde diri olmasına ihtimalen ben size diri gelmesin diye tekrardan ben size hani ağzınıza bir şey gelmesin diye, hani nohut dirisi falan gözden kaçmış olabilir diye,
Yani daha önce süzgeçten çektiniz, şimdi tekrardan bir süzgeç yapıyorsunuz. Anladım.
Büyük parça falan gelmesin.
büyük parça olabilir diye.
E, iyi
Anladım.
O onun
yapmışsın.
Teşekkürler.
dikkatiyle alakalı bir şey.
Evet.
Evet iyi yapmışsın. Niye?
Ha, sormak istedim ben sadece.
Sağlam almış.
Sadece gördüm hani böyle mi olması
Evet.
Sağlam almış.
lazım?
Peki Melekçim başla bakalım.
E, sosunu fazla koymuş, acı geldi bana. Yani direkt kenara çektim hani çok almayayım diye ama yine de geldi maalesef. Ve eğer bu çorba limonla e, tüketilmesi gerekiyorsa en azından bir tık ekşilik versin diye siz kendiniz keşke önceden ayarlasaydınız.
İçine e, limon tuzu veya herhangi bir ekşi konmaz bunun içine. Bunun yanında limonla siz kendi arzu ettiğiniz kadar limonu sıkarsınız. O şekilde içebilirsiniz.
E, ben beğenemedim.
Sen beğenemedin.
Kusura bakmayın.
Süleyman beğendi mi?
Ee, şöyle kıvam olarak çorba ama biberini fazla yaktığı için o bir acı tat veriyor. İlk kaşık aldığımda sonra da kenara sıyırdım çorbaya bakmak için. Çorbaya baktığımda çok güzel ama biberle birleşince adı ta- acı tat geliyor. Keşke üstündeki biber olmasaydı ya da bir acı yağ yakıp üstüne çekebilseydin, önceden hazırlayabilseydin.
Ama acı yapsaydın da bu sefer acı olmuş diyecektiniz.
Hayır, zaten acı şu an,
Acı olmuş zaten.
Şu
Acı olmuş.
zaten acı.
an tatlı acı biberden
Tatlı
Yaktı yani.
kullan.
acı değil, direkt yakıyor.
Tatlı pardon tatlı biberden kullandım zaten.
Bu mu tatlı biber?
Direkt tatlı biber bu
Çok
Bu tatlı.
mu?
acı.
Evet.
Bence şu biber yerinizden Reşat yer.
Seni çok fena keklemişler.
Reşat Bey, biberli yerden bir kaşık alırsanız ne demek istediğimi çok iyi
Yok yani bu
Şöyle bir
anlayacaksınız. Hani
Ben aldım
karıştırın,
bir de
zaten.
harmanlayın çorbanızı.
meslektaş olarak çok karıştırmadan o biberli yerden bir alırsanız biberin acısını almanızı
Tabii. Tamam, şöyle alayım.
Allah. O
Yo ben
istiyorum sadece.
sırada da Tuğba'yı dinleyelim.
ben bayağı karıştırdım yine oluyor. E, eline sağlık, sıcaklığı ve kıvamı güzel ama e,
Nasıl?
Afiyet olsun.
biberin yanmış. O yanık tadı da maalesef o biberden geliyor ve acı da.
Evet.
boğaz yakıyor ve tat, yani diğer tatları almamızı gerçekten ciddi anlamda etkiliyor.
Evet. Yani ta e, içindeki diğer ürünlerin tadı böyle acıdan dolayı gelemedi.
Siz de içerseniz.
Keşke yağı ocakta ısıtıp aldığında e, tatlı toz biberi atıp rengini alıp direkt gezdirseydin. Zaten kokusu buraya gelmişti.
Haklısınız. Evet,
Tahinin
Yanık kokusu.
katılıyorum.
tadını bile
Ben de katılıyorum.
Evet.
ben ilk biberli yerden yedim.
Maalesef e, katılıyorum.
Evet.
Yani acıdan humusun, nohutun tadı gelmiyor ya. Yani hiç. Bir de hadi yaptım.
Bu kadar çok koymasaydın bari yağ üstüne.
Evet, bir, bir iki damla yapsa yeterli.
Şöyle bir iki damla yapaydın, bir renk bir şey geçeydi.
Hı hı. Aynen.
Evet.
Bir de çok koymuşsun, karıştı.
Şöyle üç damla yaparım.
O kadar yaktı ki sanki böyle acılı beyran içiyormuşuz gibi. Bayağı bir
Maalesef.
Evet.
ciddi acı yani. Hani humusa bu kadar acı girmez.
Hatta ben kenara çekmeme rağmen.
Zaten yağ yakılmaz bunu, onu söyleyeyim. Kıbrıs'ta asla buna yağ falan yakmazlar.
Aynen.
Yanında bir limonla getirirler.
Acıyı çok sevmiyorum.
Ha sen kendin pul biberini falan eklersin bana.
Bir toz biber kullanılabiliyor üstünde biraz.
Orijinalinde, orijinalinde konulmaz zaten.
Aynen.
Keyfe keder bir şeydir.
Kesinlikle.
Keşke burada da hiç koymasaydın. Kimse de demezdi bunun acı yağı nerede dedim.
Evet.
Beklemez ki öyle bir şey.
Aynen öyle.
Evet.
Ben bir şey daha
Şöyle miydi?
Yani Reşat Bey sanırım
Ben hemen
ekleyebilir miyim Zuhal Hanım?
benim e, çorba sunumuma takıldı, o yüzden üstüne yağ koydu.
ara sıcaklara geçeyim. Yok, hiç alakası yok.
Yani
Benim sunumum bu şekilde olduğu için ben böyle sunmak istedim.
Hani yeşilini gene koysaydın da acıya ne gerek varmış ki? Bu acı bir çorba değil.
Evet.
Melek Hanım alabilir miyim?
Acı içilmesi gereken, acı
Bittiyse.
Elinize sağlık.
katılması gereken bir çorba da değil.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Yöresel yemeklerin ben sunum olarak da tat olarak da hani e, değişmese bence daha iyi.
Bence de klasik literatüre uygun.
Yani Kıbrıs. Mesela Kıbrıs'ı Kıbrıs'ta e, nasıl geliyorsa öyle gelseydi mükemmel olurdu bence.
Öyle. Öyle gelir. Asla üstüne hani yeşil meşil bile bir şey koy. Süs püs yapılmaz.
yöresel yemeğe zaten bir yorum eklenemez. O zaten o yörenin coğrafi bir yemeği.
Yani çok
O kanıtlanmış yani.
Ben de hep aynı şeyi söylüyorum.
çok büyük şeflerimiz bile buna müdahale ediyor.
O yemeğin üstüne yorum
Asla
Evet,
eklenmez.
istemiyorlar.
yorum,
Yani
Asla istemiyorlar.
kendi imzan, kendi reçeten, kendi tarifin ama böyle
e,
Alabilir miyim Tuba Hanım?
bildiğimiz gelenekselleşmiş, tescillenmiş yemeklerde ben de çok
yorum
Afiyet olsun.
şey değilim. Yani çok yapısıyla
Alabilirim.
Evet.
e,
Elinize sağlık.
bu çorbaya yorum bu çorbaya yorum ekliyorsak eğer bunu daha farklı bir şekilde yapmamız lazım.
oynanmaması gerektiğini, yani temel şeylere sadık kalmak gerekiyor sanki.
Tamam, yine nohuttan yapalım ama daha farklı bir şekilde vermemiz lazım. Atıyorum içinde nohut tanesi olabilirdi. Onu destekleyecek başka bir şey olabilirdi.
Çok
Yani
Benim
bozmadan değil mi?
çok bozmadan bu sefer kendi yorumumuzu kattık diyebilirdik.
aklıma direkt şey geldi. Hani
Çorbamı beğenmediler yağından dolayı. Keşke koymasaydım ama artık yapacak bir şey yok. Olan oldu.
Humus çorbası çok kötüydü. Yani arkadaşlar kıvam olarak iyi dediler ama bana göre hem çok suluydu hem çok pötür pötür bir şeyler vardı içinde. Bunu hiç kimse masada dile getirmedi ama hani hiç kimse demeyince ben de demedim. Bu sefer herkes dünden ötürü üzerime gelecekler diye ben de bir şey demedim açıkçası. Ama aşırı çok acıydı, çok yağlıydı. Hani ben kaşıkla kenara itmeme rağmen yine de yani çok acı bir tat bıraktı damağımda.
Ben servis esnasında dikkat ettim. Bir tabakları süzme işlemi yapıyordu. Çünkü normalde ben hiçbir restoranda veya yaptığım işlerde hiçbir zaman servis anında bir çorbayı süzeyim de vereyim. Kesinlikle yapmadım. Kesinlikle bir hatadır. Çünkü bu çorbanı yaptın, süzdün ve çorbanı kapattın, bitti. Böyle olması gerekiyor. Ben onu gördüm. O işte tekrardan tane kalmasın içinde gibi bir biraz geçiştirdi. Tadı gerçekten acı, ciddi anlamda çok yoğundu. Zaten tek ben değil, masada herkes bunu söyledi. Acı yağdan gerçekten boğazım yandı ve hiçbir şeyin tadını alamadım. Bir humus çorbasından gerçekten bir humus tadı beklerim. Yani bir ne bir tahin aroması ne bir nohut aroması gerçekten gelmiyor. Acıdan başka hiçbir şey alamadım.
Reşat Bey humus çorbasını kevgirle süzerek kaselere koydu. Bu durumu gördüm. Beni rahatsız etmedi. Kendine ve bize sunacağı çorbayı garantiye almak istedi aslında. Ama çorbanın biberi yüreklerimizi yaktı geçti.
Humus çorbasını süzerek koydu. Ben de süzerek koyması doğru bir aşama ama kendisinin teknik bir sıkıntı yaşadığı için süzerek koyduğunu düşünüyorum. Bunu en başta süzmesi gerekiyordu. Öyle servis etmesi gerekiyordu bize. Çorbası güzeldi ama üstüne yaktığı yağ çorbasını mahvetti.